Çatışma konuşmaya çalışalım bugün. Bir sürü mecrası var. Anne çocuk, baba çocuk, ergen çocuk anne, ergen çocuk baba, kardeş çatışması, anne baba çatışması, eş çatışması, dış dünyaya git arkadaş çatışması, konu komşuyla çatışma, profesyonel dünyadaki çatışma. Yani sayısız varoluş alanı vardır. Belki şuna benzetmek lazım. Burada çatışmayla neyi anlattığımızın iyi anlaşılması lazım. Yani kafa göz birbirine dalma değil, birbirine hakaret etme değil. Mahir olan çatışmadan bir kere bahsedeceğiz. Maharetsiz ya da fiziksel ya da e, sosyal ya da finansal şiddet içeren bir çatışmadan hiç bahsetmiyorum. Onların yapılamayacağını, bayağı yapılamama, üstünün çarpıyla çizilen alanlar olduğunu varsayarak yola devam ediyorum. Şimdi çatışma şu. Bu biri, bu da öbürü. Bunlar hayatın çeşitli alanlarında bir aradalar. Ve birbirlerine değdikleri yerden, bak böyle değiyoruz, değiyoruz, bir sürtünme oluyor ya. O sürtünme bir süre sonra sürtüşmeye doğru dönüyor. Ve hikayenin bundan sonrası ise bir çatışma ya da çatışmanın olmayışı. Çatışma olmazsa eğer, yani bu, bu buradan, bu sürtüşmeden bir çözüm ya da çözümsüzlük ama uzlaştıkları bir paket çıkaramaz ise iki insan herhangi bir yaşta, herhangi bir ilişki mecrasında birkaç şey oluyor. Biri ya biri öbürünün uzantısı oluyor, çok uyumlanıyor. Bu ister çocuk, ister kardeş, ister patronunuza, ister arkadaşınıza, ister karınıza, ister kocanıza uyumlanma olsun. Ya da paralele doğru geçiyoruz. Yani aslında aramızdaki muhtelif bağı, o yakın ilişkilerde duygusal bağ, profesyonel ilişkilerde belki beklentisel, iletişimsel ve sosyal bağı azaltarak paralele doğru geçmek. E, paralel de tabii böyle bir şeydir yani. Yolda kaybedersin birbirine. Şimdi bu anne çocuk ve baba çocuk meselesinin belki çatışma becerisindeki ilk basamak olduğunu unutmamak lazım. Ve aslında ben geçenlerde bir yerlerde de buna yakın bir şeyler okudum ve felaket doğru olduğunu düşündüm. Diyor ki yani bu topraklardaki anneler sanki kolektif bilinç dışlarında çok üşümüşler ve çok aç kalmışlar. Ve üşümek ve aç kalmakla ilgili ciddi bir travmaları var. Ve çocuklarıyla kurdukları, yani en önemsedikleri canlılarla kurdukları ilişkilerin en mühim yanı onların üşümemesi ve aç kalmaması. Şimdi ilk çatışmanın başladığı yer, hatta restleşmenin başladığı yer de burası. Yani çocuğun beslenmesi ya da beslenmemesi, Giyinmesi ya da giyinmemesi, üşümesi ya da üşümemesi ve burada çocukla başlayan bir çatışma hali var. Sıklıkla restleşmeye doğru dönebiliyor ya da her daim ebeveyn restleşmeden çıkan oluyor ve ilişki daha normalleşebiliyor. Çocuk biraz daha büyüyor. Bu defa anne babasının arasındaki çatışmayı seyrediyor. Çatışma seyretmek iyi bir bilgidir. Yani hele ki mahir bir çatışmayı seyretmek çok iyi bir bilgidir. Mahir çatışma şudur ebeveynlikte. Yani ebeveynlerin daha önde olduğu, daha iktidarlı olduğu alanlar vardır. Uzlaşamayabilirler. Uzlaşamadıkları vakit böyle tahterevalli gibi bazen annenin, bazen ise babanın borusu öter. Yani bunlar böyle sessizce kendiliğinden akan giden hikayelerdir. Bir de bir kadın erkek hikayesi seyreder çocuk. Yani kadın erkek uzlaşamadığı vakit ne yapıyor? Ne yapar bir kadın ve erkek uzlaşamadığı vakit? Ya küser, ya paralel ilişkiye ya da uzantıya geçer, değil mi çatışmazsa? Ya dehşet çatışır, ayarsız çatışır. Yani maksadını aşan e, kelimeler havada takla atar. Fiziksel şiddet yaşanır. Süreyen psikolojik şiddet yaşanır. Şimdi bunların hepsi bir çatışma şekli. Ve fakat işlevini yerine getirmeyen çatışma. Yani neyse gerekçesi ona dair katiyen ve katiyen yol almayan, çözüm üretmeyen, hiçbir iyileşme sürecine destek motifi olmayan çatışmalar seyredebilir. Seyir önemlidir. Yani ebeveynlerde ve kadın erkek ilişkisinde. Anne baba ilişkisinin aslında bir önemi var yakın ilişkiyle ilgili ama seyrettiğimiz evliliğin çok önemi olduğunu düşünüyorum. Ben gördüğüm çiftlerden mutlaka seyrettikleri evliliğin anlatılmasını isterim. Yani çok önemli bir repertuar bilgisi olduğunu düşünürüm. Şimdi insanın çatışabilmesi için birkaç tane beceriye ihtiyacı var. Bir, kendisini aktarmakla ilgili bir dil performansına, iki, kendisini önce anlamakla ilgili bir performansa ihtiyacı var. Yani duygularını ve düşüncelerini ve isteklerini doğru anlamak ve deforme olmadan anlatmak. Misal, sen beni hiç aramıyorsun yerine senin beni aramanı istiyorum diyebilmek. Ve dolayısıyla aslında isteğinizin karşıdakine böyle baltayla değil bir paketle sunulması, önce görülmesini sağlayacak hiç olmazsa. Çatışma becerileri bunların hepsi. E, iyi bir dille aktarabilmek, öfke kontrolünüzün maharetli olması, yani düğmeye basanlar olup aslında çatışırken birden sizin böyle minarenin tepesine çıkmamanız ki hızlı inebilirsiniz ama çıkmamanız gerekiyor. Birinci, bir tehdit, geleceğe dair bir ima ya da şantaj içermemesi. Yani bunlar çok iri olmayabilir ama biriyle çatışabilmek söylediklerimizin bize yol su elektrik olarak geri dönmemesini içeriyor.
Bu ister karınızla, kocanızla, ister çocuğunuzla, ister arkadaşınızla. Eğer ne kadar yol su elektrik olarak dönmeyecekse içerik o kadar yakınız zaten gün sonunda diye düşünüyorum. Şimdi evliliklerde bu hani biz hiç çatışmıyoruz çiftleri çok sıkıntılı çiftlerdir. İlişkilerde de öyle. Ya da hiç çatışmamış ergen ve ebeveyn ilişkisi. Yani bu, buralar böyle bir durmanızı ve bir düşünmenizi gerektirir. Ya akıllara ziyan bir ahenk vardır. Yani hiçbir alan e, böyle sürtünmeyle, yakınlık ile sürtüşmeye dönmez. Olağanüstü bir ahenk vardır. Ben, ben çok çok az olduğunu, olamayacağını düşünüyorum neredeyse bunun. Sadece bir kadın ve erkek olmak sebebiyle bile. Ya siz e, iyi bir çatışma becerisine sahipsinizdir ve onu paketleyip kaldırıyorsunuzdur ve bunu biz çatışmayız diye anlatıyorsunuzdur. Yani biz, biz birbirimizin gırtlağına oturmayız. Biz maharetli maharetli konuşuruz. Uzlaşamayacağımız alanlar olduğu konusunda uzlaşırız. Bu da bir maharetli çatışmanın çünkü ön koşulu. Yani her alanda uzlaşarak çatışılamaz. Her alanda uzlaşacağız diyerek restleşilebilir. Çünkü uzlaşamadığımız konusunda uzlaşıp bayağı paketleyip kaldıracağız. O zaman da uzlaşamadığımız ama uzlaşmak zorunda olduğumuz zaman da sezgilerimizi çağıracağız. Ve bir ortak karar vermemiz gerekiyor ise eğer biraz daha sezgilerle hareket etmemiz gerekiyor. Yani neyin daha doğru olduğunu ortak karar için ya da o kararın hangimiz için daha önemli olduğunu sezmeliyiz. Yani bu bayramda ailelere mi gidelim, tatile mi gidelim olabilir. Ee, biz bunda aslında zihnen ve duygusal olarak uzlaşmayabiliriz. Ya ayrı ayrı gideceğiz, ya biri baskın olacak, değil mi? Yani bayağı aktif bir baskı yapacak ve diğeri de muhtemelen direnç koyarak gidecek. Şimdi eğer biz burada basit bu örnekte birbirinden ayrı haldeysek çatışacağız. Uzlaşamadık, değil mi? Yok. Adam diyor ki yani ben anneme gitmezsem çok suçlu ve kötü hissederim kendimi. Olmaz, daha değil diyor. Kadın diyor ki yani senede toplam yani üç yüz altmış beş gün içinde yirmi gün tatilimiz var. Ve bunu burada kullanmamamız çok fena ve benim buna çok ihtiyacım var. Şimdi burası artık nokta. Bunun sonrasında ya gücü gücü yetene ya da mahir bir çatışma becerisiyle aslında burada o isteğin karşılanmaması durumunda o kişideki karşılığına bakacağız. Yani adam diyecek ki kadın pert durumda, bu defa tatile gitmek daha doğru. Kadın diyecek ki ya çok kötü hissediyor. Yani biz evet iki günü ailelerle geçirelim, ondan sonra gidelim. Birinden biri birini söyleyecek. Bu yakınlık, samimiyet, öbürünü anlama becerisi, restleşmeme ile mümkün olan bir haldir. Ee, ve aynı zamanda da bir maharet ister. Yani düğmelere basıp zıplamama mahareti ister. Öbürünü anlamaya çalışıp kendini anlatmaya çalışma mahareti ister. Çatışma becerisinin e, çok önemi var.
Çatışamayan insanların sıklıkla restleşme basamağını atladıklarını düşünmek lazım. Yani çünkü eni konu ilişkilerin belli bir iktidar mücadelesi performansı vardır ve biz iyi çatışamadığımız, mahir çatışamadığımız zaman iyi restleşen insanlar haline geliriz. Yani kötü çatışandan böyle iyi restleşen çıkar. Dolayısıyla orada o çok kişisel de bir beceri aynı zamanda. Durmaları, düşünmeleri, o öfke zıplamalarını yönetmeye çalışmaları, bazen sahiden içinden yirmiye kadar saymaları e, içerir ve içermelidir diye düşünüyorum.